Merhaba, bu videomuzda NetKasam'da toplu ürün güncelleme sayfasını inceleyeceğiz. Öncelikle sol taraftaki menüden Store'a tıklayıp altından toplu ürün güncelleme diyoruz. Toplu ürün güncelleme sayfasının üst kısmında yeşil barla toplam kaç adet ürünün güncelleneceği yazmaktadır. Buradan filtrele diyerek gerekli filtreleri yapıp arama yap diyerek filtreleme yaptığınız ürünleri de getirebilirsiniz. Şimdi alanları inceleyelim ve nasıl güncelleneceğine bakalım. İlk olarak işlem yapmak istediğiniz alana gelip yanındaki bu butona tıklayarak yeşil olarak değiştirmeniz lazım. Yani aktifleştirmeniz lazım. Eğer buradan işareti kaldırı seçerseniz aktifliğini pasife çekecektir. Yani işaretle derseniz de bu kez de pasifse aktif yapacaktır. Aktifse herhangi bir işlem yapmayacaktır. Online satış, stok takip için de bu geçerlidir. Eğer işaretliyse işareti kaldır derseniz buradan pasife çeker. Eğer pasifse işaretle derseniz buradan online satışı aktif hale getirir. Eğer yine aktifse de siz burada işaretle diyerek işlem yapmak istiyorsanız yine aktif olarak bırakır. Stok takip et için de bu geçerlidir. KDV yönetim, vergi, birim alanları içinse yine burada aktifleştirmeniz gerekmektedir burayı. Alanı aktifleştirdikten sonra sağ tarafındaki alanı tıklayıp buradan KDV yönetim tipinden KDV dahil mi, KDV hariç mi olduğunu seçmeniz gerekmektedir. Eğer hiçbirini seçerseniz bu alanla ilgili bir işlem yapmaz. Vergi için de yine ilk önce burayı aktifleştirmeniz gerekmektedir. Aktifleştirdikten sonra buradan hangi alanı seçeceğiniz, hangi işlemi yapacağınızı belirlemeniz gerekmektedir. Eğer gelip buradan herhangi bir özellik seçerseniz ancak burayı aktifleştirmezseniz sağ üstten kaydet dediğinizde herhangi bir işlem yapmaz. Birim için de yine önce aktifleştiriyoruz. Daha sonra birimi seçiyoruz. En, boy, yükseklik ve ağırlık için de ilk önce burayı aktifleştiriyoruz ve daha sonra değerlerini giriyoruz. Alt taraftan fiyat bilgilerine geldim şimdi. İlk önce buradan yine aktifleştiriyorum bu alanı. Daha sonra satış fiyatını eşitleyeceğim mi, arttıracağım mı, azaltacağım mı? Bunu belirliyorum.
Arttır dedim örneğin. TL olarak da arttırabilirsiniz, yüzde olarak da arttırabilirsiniz. Hangisini isterseniz buradan seçiyorsunuz. Daha sonra girilen değer mi veya diğer fiyatlara göre mi bir artış veya buradan seçtiğiniz işlemlerden hangisini yapacaksanız diğer değerlere, diğer fiyatlara göre mi işlem yapacaksınız, bunu belirliyorsunuz buradan. Girilen değer diyorum. Örneğin ürünlerimizin fiyatı 50. Ben buraya %50'lik bir artış yaptırarak arttırıyorum toplam fiyatını, satış fiyatındaki alanda. Eğer ben buraya gelip de diğer fiyatları seçseydim, buradan alış fiyatının üzerine bir de %50 ekleyerek tekrar satış fiyatını ekleyecekti. Örneğin satış fiyatı 50 TL, alış fiyatı da 50 TL. Alış fiyatına %50 daha ekleyip daha sonra satış fiyatının üzerine ekleyip satış fiyatını güncelleyecek. Azalt işlemi için de bu alanlar ve bu işlemlerin tamamı geçerlidir. Eşitlede ise buradan girilen değere eşitleyebilirsiniz. Ancak diğer fiyat tiplerini seçerseniz sağ taraftaki alan kalkacaktır. Yani farklı bir değer girerek arttırma azaltma işlemi gibi herhangi bir işlem yapamayacağınızdan dolayı sadece seçtiğiniz fiyata göre eşitleme işlemini yapar. Eski fiyat, alış fiyatı, e-ticaret fiyatı, mağaza fiyatı gibi tüm fiyat alanları için bu özellik geçerlidir. Kategori, marka ve tedarikçiye geldim şimdi. İlk olarak burada işlem yapacağım alanı aktifleştiriyorum. Daha sonra hiçbirinin üzerine tıklıyorum ve buradan kategoriyi seçiyorum. Eğer farklı bir kategoriniz daha varsa bunu da belirleyebilirsiniz ve buradan seçebilirsiniz. Benim şu anda bir tane kategorim var ve bunu seçtim. Eğer tüm ürünlere eklemek istiyorsam ekle diye işaretliyorum. Eğer ürünlerden bu kategoriyi çıkartmak istiyorsam çıkart diyorum. Bu kategoriyi tüm ürünlere aslında eklemek istediğimde yine taşı işleminde buradan kullanabilirim. Ana kategori yapmak için de buradan ana kategoriyi işaretliyorum. Ana kategori yapı işaretlediğimde yeni kategori ana kategori olarak işaretleniyor. Markaya geliyorum buradan. Marka içinde öncelikle bir markanız varsa buradan seçiyorsunuz. Daha sonra ekleme, çıkarma ve taşıma işlemlerini buradan seçebilirsiniz. Yine kategorideki ile birebir aynıdır. Tedarikçi için de aynı şeyler geçerli. İlk olarak buradan tedarikçiyi seçiyorsunuz. Daha sonra ekleme, çıkarma ve taşıma işlemlerinde hangisini yapacaksanız eğer buradan seçip devam ediyorsunuz. Alt tarafta SEO bilgileri bulunmaktadır.
Meta anahtar kelime, meta açıklama ve meta başlık için yapmanız gereken işlemler aynıdır. İlk olarak buradan aktifleştiriyoruz. Aktifleştirdikten sonra buraya değerlerini giriyoruz. Yani meta anahtar kelimeye ne girmek istiyorsunuz? Buradan belirliyorsunuz. Açıklama ve başlık için de yine aynı işlemler geçerlidir. Sadece buraya gerekli özellikleri girmeniz gerekmektedir. Ürün özellik bilgilerine geldim. Ürün özelliğinde buradan aktifleştiriyorum önce. Daha sonra buradan ürün özelliklerini seçiyorum. Sağ tarafından ise ürün özelliğinin içerisindeki değerlerden bir değer belirliyorum. Örneğin 3.2 dedim. Eğer tüm ürünlere bu özelliği eklemek istiyorsanız ekle diyorsunuz. Çıkartmak istiyorsanız eğer çıkar diyorsunuz. Çıkar dediğinizde ürünlerin içerisinde bu özelliği olan ürünlerden özelliği çıkartıyor. Ekleme işleminde ise bu özelliği tüm ürünlere ekliyor. Eğer varsa herhangi bir işlem yapmıyor. Pazar yeri gönderim bilgilerine geldim şimdi. Yine ilk önce işlem yapmak istediğimiz alanı işaretliyoruz burada. İşaretledikten sonra eğer işaretle derseniz N11'e gönderim bilgilerinde, yani şu şekilde göstereyim ben size. Ürünlerimizin detayında alt tarafta pazar yeri diye bir tab var. Burada Trendyol'a gönder, hayır, N11'e gönder, hayır. Eğer gönderim açıksa evet olarak da burada gösterilecektir. Eğer gönderilmesini istiyorsanız ve buradaki alanın evet olarak değişmesini istiyorsanız buradan işaretleyi seçmeniz gerekmektedir. Eğer gönderim işlemini yapmak istemiyorsanız ve evet'e hayır'e çekmek istiyorsanız işareti kaldır demeniz gerekmektedir. İşlemlerinizi tamamladıktan sonra sağ üstten kaydet diyerek bu işlemleri kaydediyorum. Bu videomuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.